Yeni bir videodayız. Bugün Clash Royale oynayacağız. Öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bu ilk defa şey olacağımız bir seri arkadaşlar. Eğer beğenirseniz devamı gelir. Yorumlarda da hangi oyun oynamamı istiyorsanız onu yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Öncelikle ilk rakibimiz geldi arkadaşlar. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Yeni arenaya geçersek çok güzel olur. Bayağıdır geçemiyorum arkadaşlar. Şöyle soldan bir şövalyeyle çıkalım. Rakibimize bir bol şans diyelim. Değişik bir şekilde. Arkadaşlar çok, çok kötü oldu bu iş. PK yanlış attık ama okçu kraliçe çok iyi çalıştı arkadaşlar. Şu an adamın iksiri 2-3 filan. Bunu durdurmak için iksir golemi attı. Aklı ona yetti. İşte arkadaşlar. Böyle oynarlarsa bize karşılığını ve cevabını veririz. İksir golemi oynayan adam erkek midir? Değildir. Arkadaşlar gerçekten okçu kraliçe hala ölmemiş ve şimdi öldü. Al o zaman bir tane daha okçu kraliçe. Senin belan. Özellik basmayacağım arkadaşlar. Güzel. Birisi şu canı az olan önce vurmaz inşallah. Vurdu ya. Oo, Mini Pekka çok iyisin. 3 taca bile gidebiliriz arkadaşlar. Telefon çaldı ama maalesef arkadaşlar sizin için açmayacağım. Hadi. Arkadaşlar çok iyi iksir veriyor. Ben iksir golemi oynayanlar bu. Gerçekten karşıma gelince seviniyorum arkadaşlar. Çünkü bedava iksir yani, niye olmasın? Bir şekilde halledilir o. Cehennem ejderhasında çok kötü attı. Cidden çok kötü attı. Maç bizim, bu ne diyor? Ah, kusura bakmayın arkadaşlar. Ve maç bizim. Sapla. Siz hayırdır lan? Ha. Arkadaşlar maçı 2 dakikada hallettik, bak bile şey yapıyor. O kadar kötü oynadın ki uykum geldi. Anlarsın ya. Lan tekrar niye bastım ya?